Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah emme ba'd. Değerli kardeşlerim, bu yıl iki bin on üç yılında da tekrar sizlerle karşınızda durmaktayız. Bu kardeşimiz Muhammed Yusuf El Ensar Derneğimizden, kendisi Doğu Afrika'da yani Tanzanya, Etiyopya, Uganda, Kenya ve Somalia'da, bilhassa Somalia'nın içindeki darda kalmış olan fakirlere, savaş bölgesindeki olan mühtaç sahiplerine sizlerin kurbanını inşallah kesecekler. Bu yılki fiyatımız tekrar altmış sekiz euro ve Muhammed Yusuf ve diğer arkadaşları ehli sünnet olarak selefi sünnetini yaymak e, niyetiyle orada hem kurbanlarınızı hem de daveti götürmüş olacaklar ve böylelikle insanlara sadece bizler onlara dini aktarmadığımızı, onlar ihtiyaçlarıyla da meşgul olduğumuzu, onların acılarıyla paylaşmak istediğimizi ve acılarını örtmek istediğimizi ve ehli sünnetin de diğerleri kadar hissedar olduğunu ve acılarına ortak olduklarını ve acılarına az da olsa kapatmak istediklerini ve elhamdülillah geçen senenin imkanıyla iki bin beş yüz altmış, pardon iki bin yedi yüz elli altı kurban kesildi ve bu sene hedef inşallah üç bin dört bin adet ulaştırmak. O yüzden bütün erkek ve bacılarımı, kardeşlerime sesleniyorum buradan. Allah rızası için Somalia'daki ve komşu civar ülkelerindeki bölgelerde kurbanları kesmek için yardım edin. Allah Azze ve Celle sizlerden razı olsun ve şimdiden yapmış olduğunuz hayrı da karşılığını göresiniz ve Allah Azze ve Celle tekrar sizleri nice kurban bayramlarda yaşatmayı nasip etsin. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun ve selamu aleyküm.